Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte dersimize yeni bir üniteye başlayarak devam ediyoruz. Ve 5. ünitemiz arkadaşlar basit makineler. Evet, basit makineleri heyecanla beklediğinizi düşünüyorum. O halde sizleri fazla bekletmeden dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, basit makineleri önce tanıyacağız. Ardından da ilk basit makine çeşidi olan makaralarla dersimize devam etmiş olacağız. Peki öncelikle basit makineler nedir? Bunları tanıyarak devam edelim. Günlük yaşantımızda çocuklar bazı işlerimizi yapabilmek için çeşitli araç gereçler kullanıyoruz değil mi? Bunlardan yararlanmış oluyoruz. Bir işi yaparken bazen bizim kas kuvvetimiz yetersiz kalabilir ve bu nedenle de kerpeten, kaldıraç, el arabası, makas, vida, tornavida gibi çeşitli araçlardan yararlanmış oluyoruz. Ve burada kullandığımız araçlar yine görsellerden de gördüğümüz gibi en fazla 2 veya 3 parçadan meydana gelmişlerdir değil mi? Peki basit makine nedir arkadaşlar? Az önce de söylediğimiz gibi kerpeten, el arabası, makas birer basit makinedir ve çok az parçadan oluşan tek bir kuvvet çeşidine göre çalışan makinelere basit makine adını vermiş oluyoruz. Evet, basit makineler nasıl özelliklerde arkadaşlar? Biraz daha yakından tanıyalım. Basit makineler uyguladığımız kuvvetin yönünü ya da kuvvetin büyüklüğünü değiştirerek bize iş yapma kolaylığı sağlamış oluyor arkadaşlar. Evet, bisiklet örneğimizle basit makineleri biraz daha yakından tanıyarak mantığını anlamaya çalışalım. Bisiklet kullananlar çocuklar bisikletle giderken zaman zaman vites değiştirirler değil mi? Bu vites değiştirmeleri onların uygulayacağı kuvveti de belirlemiş oluyor ve buna bağlı olarak da pedal çevirme sayıları değişiyor. Örneğin yokuş çıkarken zinciri öndeki küçük dişli çarka veya da arkadaki büyük çarka takmış oluyoruz. Bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Daha çok pedal çeviriyoruz fakat daha az kuvvet uygulamış oluyoruz. Bu örnekleri neden verdiğimi arkadaşlar biraz sonra daha iyi anlamış olacaksınız. Bizim biraz sonra öğreteceğimiz o kuvvet kazancı veya yol kazancı kavramları bakın günlük hayatta da karşımıza çıkmış oluyor. Ya da düz yolda giderken de zinciri öndeki büyük dişli çarka takıyoruz. Bu sefer de ne yapıyoruz peki gençler? Az pedal çeviriyoruz fakat çok kuvvet uygulamış oluyoruz.
Evet, bisiklette olduğu gibi tüm basit makinelerde geçerli olan mekaniğin altın bir kuralı vardır çocuklar. Bakalım bu altın kural bize ne demek istiyor? Az önceki bisiklet örneğinde de olduğu gibi eğer bir basit makinede kuvvetten kazanç varsa arkadaşlar aynı oranda yoldan kayıp vardır. Veya tam tersi yoldan kazancımız varsa bu kazanç oranında da kuvvetten kaybımız bulunmuş oluyor. İşte bu kuralı unutmuyoruz arkadaşlar. Kuvvetten kazanç varsa aynı oranda yoldan kaybediyoruz. Yoldan kazancımız varsa da aynı oranda kuvvetten kaybetmiş olacağız. Evet. Peki bizler basit makineleri niçin tercih ediyoruz arkadaşlar? Çünkü bizlere iş yapma kolaylığı sağlıyorlar. Fakat hiçbir basit makine işten ya da enerjiden bizlere kazanç sağlamaz. Dolayısıyla bakın bu çok dikkat edeceğimiz bir not arkadaşlar. Sizleri testlerde, sorularda buradan tuzağa düşürmeye çalışabilirler. Dikkat edelim. Bizlere basit makineler bakın iş yapma kolaylığı sağladılar. Fakat hiçbir basit makine işten ya da enerjiden kazanç sağlamıyor. Neden peki? Çünkü basit makinelerin kendi başlarına enerjileri yoktur. Ne kadar enerji verirsek o kadar iş yapmış oluyoruz. Örneğin biz herhangi bir işi elle de yapsak, basit makineyle de yapmış olsak aynı işi yapıyoruz. Fakat burada yine aynı işi yapıp aynı enerjiyi harcamış oluyoruz. Fakat yaptığımız iş daha kolaylaşmış oluyor arkadaşlar. Bundan dolayı da biz basit makineleri tercih ediyoruz. Bakın örneğin bir çiviyi elle de söksek ya da penseyle de sökmüş olsak aynı işi yapıyoruz. Fakat tabii ki de pense ile sökmek daha kolay değil mi? Bundan dolayı da tercih etmiş oluyoruz. Evet, basit makinelerin en önemli özelliklerini az önce de söylemiştik. Şimdi bunları tekrar toparlamış olalım arkadaşlar. Kuvvetten kazanç olursa aynı oranda yoldan kayıp vardır. Yoldan kazanç varsa da aynı oranda kuvvetten kaybımız oluyor arkadaşlar. Ve yine hiçbir basit makinede bakın hem kuvvetten hem de yoldan aynı anda kazanç sağlanmıyor. Ve yine en önemli olan notumuz, hiçbir basit makinede işten ya da enerjiden kazanç sağlanmıyor arkadaşlar. Bu notlarımızı unutmuyoruz. Evet, peki kuvvet kazancı ya da yoldan kaybediyoruz dedik değil mi arkadaşlar? Peki bu neyi ifade ediyor? Biraz daha mantığını kavrayalım. Bizim burada bir kuvvet kazancı formülümüz var. Bu formül önemli gençler. Kuvvet kazancını biz yükü kuvvete bölerek hesaplamış oluyoruz. O halde kuvvet kazancı eşittir yük bölü kuvvet diyoruz. Eğer çocuklar bu oran birden büyük geliyor ise biz kuvvetten kazanıyoruz. Ama kuvvetten kazandığımız oranda da yoldan ne yapıyoruz? Kaybetmiş oluyoruz arkadaşlar.
Peki bizim hesapladığımız yük bölü kuvvet oranı, yani kuvvet kazancımız tam 1'e eşit ise ne olacak? Tam 1'e eşit ise arkadaşlar ne kuvvetimizden ne de yolumuzdan kazanç ya da kayıp yoktur. Bunu nötr olarak da düşünebilirsiniz. Peki son bir ihtimalim kaldı. Kuvvet kazancı birden küçük ise ne olacak arkadaşlar? Birden küçük ise kuvvetten kaybedeceğiz. Kuvvetten kaybettiğimiz oranda da bu sefer yoldan kazanmış olacağız. İşte bunlar bizim için son derece önemli olan notlarımızda arkadaşlar. Birden büyükse kuvvetten kazandık, birden küçük ise kuvvetten kaybetmiş olduk. Hemen örneklerimizle bunları devam ettirelim. Bakın burada yükümüz 100 Newton değerinde arkadaşlar. F dediğimiz kuvvet ise 25 Newton. Burada tabii ki de kuvvetin yükten küçük olduğunu görüyoruz değil mi? Eğer kuvvet yükten küçük ise kuvvet kazancı olmuş oluyor. Kuvvet kazancı varsa aynı oranda yoldan da ne yapacağız arkadaşlar? Kaybetmiş olacağız. İsterseniz bunu kuvvet kazancı formülümüzle de hesaplayıp bulalım. Ne demiştik kuvvet kazancı için? Yük bölü kuvvetti değil mi arkadaşlar? Yükümüz 100 Newton, kuvvetimiz 25. Bu işlemi yaptığımızda sonucumuz 4 geliyor. O halde 4 birden tabii ki de büyük değil mi? Eğer birden büyük geliyorsa kuvvetten kazanıyoruz demiştik. Evet, diğer örneğimize bakalım. Bu sefer kuvvetimiz 500 Newton, yük ise 125 Newton. O halde arkadaşlar burada kuvvetimiz yükten daha büyük. Siz 125 Newton'luk yükü 500 Newton'la kaldırdığınızda tabii ki de kuvvetten ne yaparsınız? Kaybedersiniz değil mi? Daha çok kuvvet kullanmış oluyorsunuz. Dolayısıyla buradan kuvvetten kayıp olduğunu, aynı oranda ise yoldan kazancın olduğunu söyleyebiliriz. Yine işlemi yaparsanız eğer yük bölü kuvvetten bu değerin birden küçük geldiğini de görmüş oluruz. Peki son ihtimalimiz, bakın yüküm de 25 Newton, uyguladığımız kuvvet de 25 Newton. O halde kuvvet kazancımız yük bölü kuvvette. Buradaki değerimiz 1 geliyor değil mi arkadaşlar? Peki kuvvet kazancı 1'e eşitse burada ne kuvvetten ne de yoldan kazanç ya da kayıp yoktur demiştik değil mi? Nötr olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Ne kuvvetimizden ne de yolumuzdan kazanç ya da kayıp bulunmaz. Evet, gelelim artık makaralar konusuna arkadaşlar. Basit makineleri genel anlamıyla tanıdık, değil mi? Kurallarını öğrenmiş olduk. Şimdi ise ilk basit makine çeşidimiz olan makaralarla dersimize devam edelim.
Sabit bir eksen etrafında dönebilen araçlara makara diyoruz arkadaşlar. Burada günlük hayatta aslında birçok yerde karşımıza çıkacak. Biraz sonra bunların da farkına varmış oluyoruz. Makaralar uygulanan kuvvetin yönünü ya da büyüklüğünü değiştirebilir. Bunların tabii ki çeşitleri bulunmakta arkadaşlar. Bu makara çeşitlerini detaylı bir şekilde öğrenince nasıl bir işlevi olduğunu da görmüş olacağız. Makaralar sanayide, fabrikalarda, inşaatlarda, atölyelerde ağır yükleri belli bir yüksekliğe çıkarmak için de tercih edilmiş oluyor arkadaşlar. Evet, makaralarda iş yaparken bir takım kolaylıklar sağlayan basit makineler değil mi? Bizlere iş yapma kolaylığı sağlıyor ki biz onları tercih etmiş oluyoruz. Yine en çok bakın kullanım alanları az önce de söylediğimiz gibi inşaatlarda veya vinçlerde değil mi? O ağır yükleri taşımak için kullanılmakta. Fakat bunun yanında örneğin evimizde stor perdelerde de kullanıyoruz değil mi? Ya da okullarda bayrak törenlerini hatırlayan arkadaşlar o bayrağın çekilmesini sağlayan da bir makaradır. Dolayısıyla bakın günlük hayatta birçok yerde karşımıza çıkmakta. Evet, bizler makaraları 3 alt başlıkta inceleyeceğiz arkadaşlar. İlk makara çeşidimiz sabit makara, ikincisi ise hareketli makara olacak ve son olarak ise palangaları öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Evet, sabit makarayla devam ediyoruz. Burada can kulağıyla beni dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü asıl önemli olan kısma makaraların özelliklerine başlamış olacağız. Peki sabit makara nedir arkadaşlar? Biz bir makaranın sabit mi, hareketli mi olduğunu nasıl fark edeceğiz? Hemen bakalım. Eğer bizim makaramız sabit bir noktaya asılmış ve dönerek cisimlerin hareket etmesini kolaylaştırıyor ise bu makaraya biz sabit makara adını vermiş oluyoruz. Bakın görsellerde de gördüğümüzde biz makaraların sabit bir noktaya asıldığını görmüş oluyoruz. Bundan dolayı da zaten sabit makara ismi veriliyor arkadaşlar. Evet, gelelim sabit makaraların önemli özelliklerine. Sabit makaralarda çocuklar kuvvetten ve yoldan kazancımız da kaybımız da bulunmamakta. Yani bunu da yine nötr olarak düşünebilirsiniz. Bakın bize ne kazanç sağlıyor ne de kayıp sağlıyor. Yani ne demek istiyorum? Yani cisim ne kadar ağır ise o kadar büyüklükte bir kuvvet uyguluyoruz. Örneğin yükümüz bakın 100 Newton, bizim uyguladığımız kuvvet de 100 Newton büyüklüğünde. O halde bakın burada P dediğimiz yük F'ye yani kuvvetimize eşit arkadaşlar.
Ve yine önemli olan bir kısım da bakın. Bize kuvvetten ya da yoldan kazanç ya da kayıp sağlamadı değil mi? O halde arkadaşlar biz ipi kaç metre çekersek cisimde yani yük de o kadar yükselmiş olacak. Örneğin bakın buradaki kuvvetimize F'ye baktığımızda diyelim ki biz F'den ipten 2 metre çektiğimizde buradaki yük de 2 metre yükselmiş oluyor. O halde ben yoldan da kazanmadım değil mi? Kaybetmedim de ne de kuvvetimden kazanç ya da kayıp sağladım. Acaba çocuklar bakın bize hiçbir kazanç ya da kayıp sağlamadı. Peki bizler niçin sabit makaraları kullanıyoruz? Tabii ki de bir amacımız var değil mi? Birazdan bu kısma da geliyoruz. Evet, sabit makarada kuvvetten kazanç ya da kaybın olmadığını tekrarlamış olduk. Örneğin yükümüz 500 Newton, uyguladığımız kuvvette 500 Newton değerinde tekrar edelim. P dediğimiz yük uyguladığımız kuvvete eşit arkadaşlar. Evet, gelelim sabit makarayı niçin kullandığımıza. Sabit makaralar çocuklar kuvvetin yönünü ve doğrultusunu değiştirebilir. İşte bundan dolayı da bizlere iş yapma kolaylığı sağlıyor. O halde sabit makaranın asıl işlevi arkadaşlar kuvvetimizin yönünü değiştirmek olmuş oluyor. Örneğin buradaki görsellere de baktığınızda siz buradan ipi aşağı doğru çektiğinizde yükün yukarı yükseldiğini görürsünüz değil mi çocuklar? O halde sabit makara kuvvetin yönünü değiştirmiş oluyor. Gelelim hareketli makaralara arkadaşlar. Evet, sabit makarayı öğrendik değil mi? Bir yere sabitlenmiş olan makaralardı. Bakalım hareketli makarayı nasıl tanıyacağız arkadaşlar? Hareketli makaralarda yükle beraber hareket eden makara çeşidi olmuş oluyor. Örneğin bakın buradaki makaramız yüke bağlı değil mi? Yükle beraber hareket etmiş oluyor. Burada az önce değinmeyi atladık arkadaşlar. Burada da söyleyebiliriz. Sabit makaralarda makara ağırlığının herhangi bir etkisi söz konusu değil. Fakat hareketli makaralarda makara ağırlığı da etkili olabiliyor. Buna da biraz sonra tekrar değinmiş olalım. Evet, hareketli makaraların en önemli olan özelliği arkadaşlar bizlere kuvvet kazancı sağlaması. Yani ne demek istiyoruz? Bakın bu makarada yükün ağırlığı 100 Newton değil mi? İşte bu 100 Newton arkadaşlar iki tane olan ipimize eşit bir şekilde paylaştırılıyor. Yani bu ipimiz 50 Newton ise karşıdaki ip de 50 Newton olarak aralarında paylaştırıyorlar. Böylelikle bu iplerdeki her bir kuvvet yükün ağırlığının yarısı kadar olmuş oluyor arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz. Hareketli makarada kuvvetten 2 kat kazanç varken yoldan da 2 kat kayıp var değil mi? Bunu zaten söylemiştik arkadaşlar. Kuvvetten kazandığım oranda yoldan da kaybetmem gerekiyor. Burada hareketli makaraları isterseniz formül sayesinde, isterseniz de Y formülüyle de aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki düzeneyi bakın şu şekilde bir Y harfine benzetebiliriz. Bizim formülümüz hareketli makaralar için kuvvet eşittir yük bölü 2'dir. Örneğin benim yüküm 60 Newton ise arkadaşlar 60 bölü 2'den kuvvetim kaç gelecek? 30 gelecek değil mi? İsterseniz formül ile, isterseniz de Y formülü ile bunu uygulayabilirsiniz. Örneğin buradaki Y harfine benzetirsek bizim alttaki yükümüz, bakın şuradaki çizgimiz olsun. Bu 60'tı. Alttakiler arkadaşlar üsttekilere eşit olmak zorunda. O halde altta bir 60'ım varsa üstteki bu iki tane ip de 60'ı dengelemek zorunda ve bunu da eşit bir şekilde paylaşarak 30-30 yapmış oluyorlar. O halde 60 Newton'luk yüküm iki ipe eşit bir şekilde paylaştırıldı ve 30 Newton 30 Newton gelmiş oldu arkadaşlar. Peki kuvvetimizi hesaplamayı öğrendik değil mi? Yük bölü 2 formülüyle de bunu yapabiliriz. Kuvvetten 2 kat kazandık. Peki yoldan da 2 kat kaybedeceğiz değil mi arkadaşlar? Acaba bunun etkisi nasıl olacak? Hemen bakalım. Renk değiştirelim. Biz sabit makarada ne kadar ipi çekersek yük de o kadar hareket ediyordu değil mi? Çünkü kazanç ya da kayıp yoktu. Fakat hareketli makarada arkadaşlar bizim yoldan 2 kat kaybımız olduğu için biz bu yükü 1 metre kaldırmak istiyorsak ipi 2 metre çekmemiz gerekiyor. Dolayısıyla siz 2 kat daha fazla yol aldınız fakat yük bunun yarısı kadar hareket etmiş oluyor arkadaşlar. Hemen bir örnekle bunu biraz daha pekiştirelim. Örneğin siz buradaki ipi 8 metre çektiniz arkadaşlar. Siz 8 metre çektiğinizde yük ne kadar hareket etmiş oldu? Tabii ki de bunun yarısı kadar. O halde bu 8 metrenin yarısı yani 4 metre kadar hareket etmiş olacak. Evet. Şimdi az önce değinmediğimiz bir kısım vardı. Buraya gelelim. Bizim sabit makaramız kuvvetin yönünü değiştiriyordu arkadaşlar. Fakat hareketli makaralarda kuvvetin yönünde herhangi bir değişiklik bulunmuyor. O halde hareketli makaranın asıl önemli olan özelliği, görevi bize kuvvetten kazandırması, yoldan kaybettirmesi. Kuvvetin yönünde herhangi bir değişikliğe sebep olmuyor. Ve yine az önce de söylediğimiz gibi 2 metre çektiğimizde bakın yükün 1 metre yani yarısı kadar da yükseldiğini unutmuyoruz.
Evet arkadaşlar, buradaki örneğimize de bakalım. Yükümüz 500 Newton. Öncelikle bu bir hareketli makara değil mi? Çünkü yüke bağlı, bakın yükle birlikte hareket ediyor. O halde bu 500 Newton'lık yükü iki ip eşit bir şekilde paylaşır ve kuvvetimiz de 250 Newton gelmiş oluyor arkadaşlar. Gelelim palangalara. Acaba palangalar nedir? Bizlere nasıl katkılar sağlar? Bunlardan bahsedelim arkadaşlar. Evet, palanga sabit ve hareketli makaraların birleştirilmesi sonucunda elde edilmiş olan basit makinelerdir. Bakın görsellerde de görüldüğü gibi sabit ve hareketli makaralar bir arada değil mi? Birleştirilmiş haline biz palanga adını veriyoruz. O halde arkadaşlar bir palangada en az bir sabit, bir tane de hareketli makara bulunmak zorunda. Peki hareketli makara bize kuvvetten kazanç sağlıyordu değil mi? Yine aynı şekilde palangalarda da hareketli makara bulunduğundan dolayı bizlere kuvvetten kazanç, yoldan da kayıp sağlamış olacaklar. Ve yine bazı palangalar kuvvetin yönünü değiştirmek için kullanılabilir. Fakat bakın her palanga kuvvetin yönünü değiştirir demedim değil mi? Çünkü bunun bir sebebi var arkadaşlar. Biraz sonra buna değinelim. Evet. Burada iki tane palanga çeşidi görüyoruz arkadaşlar. Sabit ve hareketli makaralar birlikte kullanılmış. Peki sizce hangi palanga kuvvetimizin yönünü değiştiriyor? Tabii ki de yazılara da baktığınızda ikincinin kuvvetin yönünü değiştirdiğini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Aralarında şöyle bir farklılık var. Bakın F1 hareketli makaradan geçiyor değil mi arkadaşlar son olarak? F2 ise sabit makaradan geçmekte. Peki hangi makara kuvvetimizin yönünü değiştiriyordu? Tabii ki de arkadaşlar sabit makara değil mi? O nedenle bakın F2 son olarak sabit makaradan geçtiği için buradaki palangamızın kuvvetin yönü değişir. Fakat birincide F1 son olarak hareketli makaradan geçtiği için kuvvetimizin yönü değişmiyor. Bunu da unutmuyoruz. Evet, bakın burada da bu yön değişikliğini gösteriyoruz arkadaşlar. Tekrar edebiliriz. Örneğin burada son olarak sabit makaradan geçiyor değil mi ipim? Ben burada kuvveti aşağı doğru çektikçe ipi, yüküm yukarı doğru yükseliyor. Fakat ip son olarak hareketli makaradan geçtiği için ben ipi yukarı çektikçe yük de yukarı yükseliyor ve hareketimin buradaki yükümün yönü değişmemiş oluyor arkadaşlar.
Evet, gelelim palangalardaki kuvvetin hesaplanmasına. Palangalarda kullanılan hareketli makara sayısı ve hareketli makaraya bağlı ip sayısı arttıkça kuvvetten kazancımız da o oranda artacak arkadaşlar. Biz ne kadar çok hareketli makara kullanıyorsak tabii ki de o kadar kuvvetten kazanıyoruz. Yine burada bir ip formülümüz var. Bunlardan da bahsedeceğiz. Şimdi buna bakalım. Hareketli makaralara bağlantılı ip sayısı arttıkça yükü dengelemek için kullanılacak güç azalacak arkadaşlar. Bizim burada yine iki tane palangamız var. Buradaki palangalardaki farka dikkat ederseniz birincideki ipimiz son olarak sabit makaradan geçiyor. İkincisinde ise hareketli makaradan geçiyor. Eşit yüklerimiz var. İkisi de bakın 150 Newton. İkisinde de bir sabit bir de hareketli makara kullanılıyor. Fakat dikkat ederseniz kuvvetler farklı gelmiş. Acaba bunun sebebi nedir? Hemen bakalım. Burada sizlere iki tane yol göstereceğim arkadaşlar. Sizlere kalmış hangisini tercih etmek isterseniz o yöntemlerle kuvvetleri bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bizim yükümüzü yukarı çeken ip sayısı bize kuvvet kazancını vermiş olacak. İkinci palangamızla başlayalım. Bakın yükümüzü yukarı çeken 3 tane ipimiz bulunmakta değil mi? O halde buradaki kuvvet kazancımız 3'tür. Peki ilk palangaya baktığımızda bakın aşağı olan bunu almıyorum değil mi? Çünkü ne demiştim? Yukarı gidenleri sayıyoruz. O halde burada 2 tane ipim bulunmakta. O halde birinci palangamızda kuvvet kazancımız 2'dir arkadaşlar. Ben 150 Newton'ı 2'ye böldüğümde 75 Newton olduğunu bulmuş oldum. İkinci palangamızda kuvvet kazancımız 3'tü. O halde 150 bölü 3'ten F'i 50 Newton değerinde buluyoruz arkadaşlar. İsterseniz ip yoluyla, isterseniz de biraz sonra vereceğim makara sayısı formülüyle kuvvetleri hesaplayabilirsiniz. Evet, burası da ikinci yol arkadaşlar. İkinci yolumuzda eğer kuvvetimiz aşağı yönlüyse, bakın kuvvetin aşağı yönlü olduğunu gördüm. İkincide ise kuvvetim yukarı yönlü değil mi? İkisinde de 30 Newton'lık yüklerimiz var. Eğer kuvvetimiz aşağı yönlü ise kuvvet kazancı direkt arkadaşlar makara sayısına eşittir. Makara sayısına. Yani benim burada bakın 1, 2 makaram var. O halde buradaki kuvvet kazancım 2'dir.
Peki kuvveti nasıl buluyorum arkadaşlar? Yüküm 30 Newton. 30'u 2'ye yani o kuvvet kazancına böldüğümde 15 Newton değerindeki kuvveti hesaplamış oldum. Peki kuvvetim yukarı yönlüyse kuvvet kazancımı nasıl hesaplayacağım? Makara sayısını arkadaşlar artı 1 eklemiş olacağım. Bakın tek farkları artı 1 eklememiz. Kuvvetim burada yukarı yönlü. O halde 2 makaram vardı. Bir de artı 1 yaptım ve kuvvet kazancımı 3 buldum. Yüküm 30 Newton'da arkadaşlar. 30 bölü 3 yaptığımda da F'i yani kuvveti 10 Newton bulmuş oldum. Evet, tercih sizlere kalmış arkadaşlar. İsterseniz ipleri sayarak, isterseniz de buradaki makara sayısı formülümüzden buradaki kuvvet değerlerini bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Palangalarda kuvvet kazancı sağlandığı için yoldan da kayıp sağlanacaktır, değil mi? Bunu zaten öğrendik. Örneğin kuvvetten kaç kat kazanıyorsak yoldan da o kadar kaybımız olacak. Bizim buradaki palangamızı hesaplayalım arkadaşlar. Kuvvet aşağı yönlü değil mi? O halde aşağı giden ipi saymıyorum. Burada 4 tane ip bulunmakta. Kuvvet kazancımız 4'tür. Veya makara sayısı formülüyle de yaptığımızda kuvvet aşağı yönlü olduğu için direkt makara sayısı bize kuvvet kazancını veriyordu. Burada 4 tane makaramız var. O halde yine kuvvet kazancımız 4 geldi. Bakın iki yolda aynı çıkışa ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. O halde bizim bu palangamızda 4 kat kuvvet kazancımız vardı. 4 kat da yoldan kaybımız olmuş oluyor. Yani bu da demek oluyor ki ipi 4 kat daha fazla çekmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte makaraları öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.